Datasoft Klasik, Özel Entegratör Entegrasyonları. E dönüşüm entegrasyonu kapsamında Datasoft Klasik ile özel entegratörlerden doğrudan muhasebe kayıtlarını oluşturma işleminin ilk adımı İzibiz, Edm, Uyumsoft ve eLogo ile sağlanmıştır. Öncelikle parametreler sekmesinden hangi entegratörle çalışıyorsanız kullanıcı adı ve şifre girmeniz gerekir. Birden fazla entegratörle çalışıyor olmanız durumunda tümü için kullanıcı adı ve şifreleri girmeniz ve kaydetmeniz gerekmektedir. Ancak aynı entegratöre ait birden fazla kullanıcı kaydı girmemelisiniz. Örneğin entegrasyon menüsünden Uyumsoft ve dönemi seçip veri ala tıklayalım. Veri alma işleminde entegratör servisi üzerinden reddedilmiş ve iptal edilmiş faturalar için muhasebe fişi oluşturulmamaktadır. İşlem süresi belge sayısı ve internet hızına bağlı olarak değişkenlik gösterecektir. Bu aşamada eksik tanımlarla ilgili uyarı alabilirsiniz. Tanımlar için hazırlanan videomuzu izleyerek cari tanımlama ve özel tanım eklemeleri yapabilirsiniz. Listemiz oluştu. Artık herhangi bir satırda göster butonu ile faturayı görüntüleyebilirsiniz. Şimdi başka bir entegratöre geçerek İzibiz seçelim, veri al butonu ile belgeleri çekelim. İzibiz ile gelen faturalar listelendi. Son olarak bir başka entegratör olan Edm seçelim ve verileri al diyelim. Görüldüğü gibi entegratörlerden veri alma işlemleri tamamlandı. Bu yöntemle tüm entegratörlerdeki faturalarınızı görüntüleyip indirebilir ve muhasebeleştirme işlemlerini doğrudan yapabilirsiniz. Tüm entegratörlerde yöntemler aynıdır. Tanımlamaları detaylı yapabilmek için yönlendirmeyi takip ederek Entegrasyon Tanımları adlı videoyu izlemenizi tavsiye ederiz. Diğer özel entegratörler için çalışmalarımız devam ediyor. Tüm gelişmelerden bizi takip ederek haberdar olabilirsiniz. Datasoft iyi günler diler.